Fuji Dağı'nın görkemli gölgesinde Aokigahara Ormanı sessizliğiyle nefes alır ve verir. Güneş, dağların arkasında yavaşça kaybolurken turuncu ve mor renkler gökyüzünü boyar. Bir kadın bu gizemli ormanın eşiğinde durur. Elinde sadece küçük, titrek bir ışık saçan bir fener vardır. Birkaç gün önce buraya giren ve bir daha geri dönmeyen kardeşini bulmak için gelmiştir. Ormanın içine attığı her adım üzerine çöken sessizlikle daha da ağırlaşır. Ağaçlar o kadar yoğundur ki gökyüzünü görmek neredeyse imkansızdır. Zaman ilerledikçe adımlarını hızlandırır. İçindeki endişe büyürken elindeki pusulanın iğnesi çılgınca dönmeye başlar. Yönünü tamamen kaybetmiştir. Artık hangi yönden geldiğini bile bilmemektedir. Tam bu sırada ormanın derinliklerinden gelen, insan sesini andıran fısıltılar duyar. Sanki ağaçlar, yapraklar, hatta toprağın kendisi ona bir şeyler söylemeye çalışıyordur. İçindeki umut kırıntısıyla "Kardeşim" diye bağırır. Sesi ağaçlara çarpıp boşlukta kaybolur. Geriye sadece kendi sesinin ürkütücü yankısı kalır. Umutsuzluk içinde yürümeye devam ederken yerde tanıdık bir şey gözüne çarpar. Eğilip eline aldığında bunun kardeşine ait eski, yıpranmış bir defter olduğunu anlar. Sayfalar nemden kabarmış, mürekkep yer yer dağılmıştır. Kalbi hızla çarparak defteri aralar. Son sayfada titrek ve aceleyle yazılmış bir not görür. "Burada yalnız değilim." Kadın bu cümleyi okuduğu anda elindeki fenerin ışığı aniden titreyip söner. Zifiri karanlıkta kalır. Etrafında sanki birileri ona doğru yaklaşıyormuş gibi gölgeler dans etmeye başlar. İşte o an anlar ki kardeşini ararken ormanın kadim sırrı onu da yavaş yavaş kendi içine çekmektedir. Artık o da bu ormanın bir parçası olmuştur. Bu hikayenin devamını merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Cesaretin varsa abone ol.